Selamlar hepinize, merhabalar arkadaşlar. Sony sonunda beklenen haberi duyurdu. PlayStation Plus'a üç yeni, daha doğrusu iki yeni ama üç farklı üyelik sistemi geliyor. Şimdi bu üyelik sistemlerine bakacağız ama öncelikle e, yoğun bir gün geçirdiğim için ben de sizlerle birlikte bakacağım. O yüzden ışık vesaire de biraz sıkıntılı olabilir. Sizden bunlardan dolayı özür diliyorum. Ama e, zaten hani birazcık baktım haberlerden. Zaten programa aşina olduğumuz için sıkıntı olmayacak diye düşünüyorum. Öncelikle PlayStation yani Sony bu yeni üyelik sistemini PlayStation Blog üstünden yayınladı. Yani herhangi bir video veyahut da resmi bir State of Play sunumu gerçekleştirilmedi. Şimdi ben bilgisayarımdan açacağım. O blog yazısını birlikte bakış atacağız. Size hangi üyeliklerin daha avantajlı olduğunu veya bu üyelik, bu üyelik sisteminin gerçekten Game Pass'le kapışabileceğini göstereceğim, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle üç farklı Plus üyeliğimiz var dedim. Bunlardan ilki PlayStation Plus Essential. Bu aslında bildiğimiz, şu an hepimizin kullandığı, yani aktif üyeyseniz kullandığımız PlayStation Plus üyeliği. Sadece yanına bir Essential takısı eklenmiş. Bu üyeliğin yararları nelerdir? Klasik Plus üyeliklerini e, hala devam ettiriyor diyor özelliklerini. İşte ek özel indirimler Plus oyun e, store'daki oyunlar için, yani dijital oyunlar için. Her ay iki tane indirilebilir PlayStation dört oyunu ve bir tane de PlayStation beş oyunu. E, save dosyaları, save kayıtlarımız için e, bulut, bulut desteği, bulut sunucusu desteği, yani internete atıp save'lerimizi, kayıt dosyalarımızı rahatça alabiliyoruz. Ve online multiplayer oyunlara erişim. O biliyorsunuz multiplayer oynamak için PlayStation Plus gerekiyor. Yani PlayStation Plus Essential fiyatıyla, bütün özellikleriyle vesaire her şeyle aynı durumda. Bu ilk giriş seviyesi üyeliği. Aylık yine on dolar. Ee, bizde biliyorsunuz Türkiye'de aylık kırk T L'ye şu an satılıyor maalesef. Aylık olarak hesaplayacağım çünkü karşılaştırmak daha kolay olacak. Şimdi ikinci üyeliğimiz PlayStation Plus Extra. Bir önceki yani PlayStation Plus Essential'ın bütün özelliklerini içeriyor zaten mantıken. Ayrıyeten dört yüz oyunluk PlayStation dört ve PlayStation beş oyunlarını içeren bir katalog sunuyor bizlere. Bu kataloğun içinde neler varmış? Blockbuster Hits diyor. PlayStation stüdyolarından ve üçüncü parti partnerlerimizden Blockbuster, yani çok fazla tutulmuş olan hit oyunları içerecekmiş bunlar. Bu oyunlar, yani PlayStation Plus Extra'da bulunan dört yüz oyunun her birine hepsini indirip oynayabiliyoruz. Henüz stream herhangi bir şey yok. Onlara girmedik, görüyorsunuz. Şimdi dört yüz tane oyun var burada. Bu oyunların ne olduğu bazıları açıklandı. Mesela God of War var, Returnal var, Spider-Man var, Marvel Spider-Man var, Spider-Man Miles Morales var. E, Bu tarz PlayStation Exclusive oyunları var. Mesela bunların arasında en yenisi Returnal. Hatta ben bile e, satın alıp oynayamadım daha. Artık bunu beklerim. Yani bu, bu üyeliğe gelmesini beklerim. Bu üyeliği satın alırım ve oynamayı düşünüyorum. Bence bu üyelik şu anda en Game Pass muadili e, sisteme benziyor. Çünkü dört yüz tane oyun var. Game Pass'te de yani yanılmıyorsam üç yüz iki yüz arası bir oyun arşivi mevcut. Sonrasında en pardon bunun fiyatını söylemedim sanırsam. PlayStation Plus Extra aylık on beş dolar. Yani normal Plus'tan beş dolar daha pahalı. Şimdi bunun bütün üstüne PlayStation Plus Premium denen bir şey var. Bu PlayStation Plus Premium bize bir tık uymuyor ama onu şimdi birazdan anlatacağım. Şimdi PlayStation Plus Premium'un tabii ki de e, özellikleri ilk e, demin anlattığım iki üyeliğin özelliklerini de içeriyor. Ayrıyetten üç yüz kırk tane daha oyun içeriyor. Bu üç yüz kırk oyun neler peki? PlayStation üç oyunları Cloud'la, bulutla stream edebiliyorsunuz ve e, klasik sevilen PlayStation bir, PlayStation iki ve P S P jenerasyonundan oyunlar bulunuyormuş. Bunları indirebiliyoruz da stream de edebiliyoruz. Yani bulut üstünden stream edebiliyoruz. Şimdi bu stream'i söylüyorum ama e, bizim ülkemizde biliyorsunuz ki PlayStation Now sistemi yok. PlayStation Now sistemini hiç bilmeyenler için de bu GeForce Now gibi PlayStation'ın kendi stream, streaming sistemi. Oyunları indirmeden PlayStation üç oyunlarını, e, PlayStation iki oyunları var mı emin değilim. PlayStation dört oyunlarını, belli oyunları tabii ki de her oyunu değil. E, sistemde bulunan oyunları Game Pass'teki gibi bir sistem var. O içerisindeki kütüphanesindeki oyunları stream edebiliyorsunuz sıkıntısız şekilde. Ama bizde PlayStation Now yok dediğim gibi. Sony burada bir iki tane yıldız koymuş. Hani bir uyarı koymuş aslında bize. Diyor ki PlayStation bir, PlayStation iki, P S P ve PlayStation dört oyunları, hani bu sunulan oyunlar PlayStation Now geçerli ülkelerde stream edilebilir diyor. Bu müşterilerimiz diyor bu oyunları PlayStation dörtten, PlayStation beş konsollarından veyahut da P C'den stream edebilir. Burada P C de var, dikkatinizi çekiyorum. PlayStation Now servisi zaten P C'den de kullanılabilir durumda. Onda değişen bir şey yok. Sadece belki oyunlar eklenecektir. Daha fazla şey olacaktır. PlayStation Plus Premium'un bu üç yüz kırk oyun haricinde bir eklentisi daha var. Zaman sınırlı game, e, oyun denemeleri aslında. Öyle diyebiliriz. E, bu denemelerin ne olduğu ya da neleri içerdiği belirtilmemiş ama atıyorum e, işte yeni ne çıkıyor sallıyorum, e, ne çıkacak God of War Ragnarok. God of War Ragnarok'u bir saat deneyebiliyorsunuz mesela PlayStation Plus Premium üyesiyseniz. Bu tarz hem zaman olarak sınırlı, yani muhtemelen indirilebilir ve oynanabileceği e, tarih aralığı sınırlı, hem de oynanabilme süresi de sınırlıdır diye düşünüyorum. Çünkü bütün oyunu oynatmazlar zaten kimseye. Mesela hafta, bu hafta sonu, yani geçtiğimiz hafta sonu, artık hafta içindeyiz gerçi ama Far Cry altı oynaması ücretsizdi Xbox'ta, PlayStation'da vesaire. Hani bu tarz e, indirimler ama Sony'nin oyunlarına geleceği için birazcık albenisi artıyor gibi. Veyahut da mesela işte sallıyorum yine Returnal'dan örnek vereceğim ama ya şey olsun, Ghostwire Tokyo olsun arkadaşlar. Ghostwire Tokyo biliyorsunuz çıktı. Hani böyle tam e, altı yedilik bir oyun gibi duruyor yani, yorumları o şekilde, aldığı puanlar da o şekilde. Hani alsam mı almasam mı, sever miyim sevmez miyim diye kararsızsanız e, ve eğer Ghostwire Tokyo'ya böyle bir deneme, yani deneme sistemine Ghostwire Tokyo eklenirse ben mesela şahsen denemeyi çok isterim. Çünkü oyunu e, merak ediyorum ama almakta da, yani para verip vermemekte de kararsızım. Bu sayede oyunu deneyip en azından e, kendimize uyup uyumayacağını görebiliriz. Bence o deneme sistemi güzel bir sistem fakat hangi oyunları içereceği çok daha önemli. Atıyorum God of War Ragnarok dediğim gibi olur mu olmaz mı bilemiyorum.
Veyahut da e, Call of Duty Modern Warfare iki çıkacak bu sene biliyorsunuz. Modern Warfare iki olacak mı bilmiyoruz. Yani belki olur, belki olmaz. Mesela olursa çok güzel olur. Multiplayer'ini dener insanlar. E, kimisi hikaye modunu merak edenler hikaye modu kısmını denerler. Vesaire. Yani PlayStation Plus Premium'un üç yüz kırk adet dört yüz oyuna ek olarak üç yüz kırk adet, yani toplam yedi yüz kırk adet oyuna erişimi var. PlayStation birden, PlayStation ikiden, P S P'den, PlayStation dörtten, PlayStation beşten hepsi indirilebilir. PlayStation üçten ise sadece stream edilebilir. Ki stream sistemi bizde olmadığı için, yani PlayStation Now sistemi bizde olmadığı için biz PlayStation üç oyunlarına muhtemelen erişemeyeceğiz. Şimdilik yani. Eğer e, Now gelirse ileride erişebiliriz tabii. Peki bu PlayStation Plus Premium fiyatı ne kadar diye sorarsanız aylık on sekiz dolar. Yani ekstradan on beş dolar, üç dolar daha pahalı. Ekstra on beş dolardı. Şimdi burada bizim gibi ülkeler için, yani PlayStation Now'ı olmayan ülkeler için PlayStation Plus Deluxe diye ayrı minna, minnik, minnacık bir <laughs> parantez içinde bir e, sistem daha oluşturmuşlar. Onun da açıklamasını okuyorum. Cloud streaming olmayan marketlerde, olmayan pazarlarda PlayStation Plus Deluxe Premium'a nazaran daha uygun bir fiyata sunulacakmış arkadaşlar. Yani e, ekstra kadar ucuz olmaz, on beş dolar olmaz ama Premium kadar pahalı olmaz diyorlar. on sekiz dolar o da. Yani on altı dolar ya da on yedi dolar olacaktır muhtemelen ki yani bir dolar düşürüp de size bunu sunduk demezler. Muhtemelen on altı dolar olur. Çünkü PlayStation Plus Extra ile de aynı fiyata koyamazlar. Sonuçta e, ek, ek oyunlar veriyor. İşte deneme sürümleri, oyunları veriyor. Sonuçta farklı bir, yani daha fazla katkı sağladığı için aynı fiyata da olmaz PlayStation Plus Extra ile. Yani ben tahmin, tahminimce on altı on yedi dolar olur diye düşünüyorum. on yedi dolar çok komik bir rakam olarak kaçar. on altı dolar bence iyidir. E, PlayStation Plus Deluxe da bizim için bu şekildeydi. Yani PlayStation Plus Deluxe'da biz PlayStation üç oyunlarına erişemiyoruz Premium'da bulunan ama diğer bütün oyunlara erişebiliyoruz. Yani PlayStation bir, PlayStation iki ve P S P jenerasyonundan oyunları indirip oynayabiliyoruz. E, limited time, yani sınırlı zamanlı oyun denemelerinde sahip olabiliyoruz, erişebiliyoruz. Şimdi bu üç sistem var. Dediğim gibi fiyatlar bunlar. Türkiye fiyatı daha açıklanmamış. E, Merlin kazanılan Ersin Kılıç, Twitter'dan takip ederim ben de, kendisi bir editördür. O PlayStation Türkiye'ye sormuş fiyatları ama henüz daha belli değil demişler. O yüzden beklemekten başka bir şansımız yok ama şöyle bir karşılaştırma yapıyorum ben. PlayStation Plus'ın şu anki fiyatı kırk T L, biliyorsunuz aylık fiyatı. PlayStation Plus Essential, yani en düşük şey ise, yani normal Plus ise on dolar, yani on dolar kırk T L ise on beş dolar altmış T L gibi bir fiyata geliyor arkadaşlar. PlayStation Plus Extra'nın fiyatı yani bu. PlayStation Plus Premium, yani bizim için PlayStation Plus Deluxe ise, biliyorum biraz karışık ama alışırsınız gördükçe. Ee, altmış T L deseniz altmış beş yetmiş liraya gelmesi lazım gibi. Yani yetmiş T L olursa bence iyidir diyebilirim maalesef. Tabii ki bunu yıllık alırsanız e, belki daha uygun fiyata geliyor olabilir. Mesela bakalım. Tabii aynen. Hemen hemen altmış dolar, altmış dolar, yüz yirmi dolar yıllık fiyatıymış PlayStation Plus Premium'un. Daha uygun olabilir. Şimdi yani aslında bu olay yedi yüz kırk tane eklenen oyunun dışında, kütüphaneye eklenen, eklenecek oyunun dışında tamamen PlayStation Plus ile PlayStation Now'ı birleştirmişin, birleştirmişler gibi duruyor. Baktığımızda zaten Sony de bunu belirtmiş. Burada belirtiyoruz diyor. Bu arada e, Haziran ayında başlıyor bu sistem. İlk önce Asya ülkelerinde, sonra Amerika'da, Kuzey Amerika'da, sonrasında Avrupa ve dünyanın geri kalanında sunulmaya başlanacakmış. Herhalde yazın Haziran'da başlarlarsa Eylül-Ekim gibi en kötü ihtimalle bize gelir diye düşünüyorum. Tam da oyunlar da yeni yeni çıkıyor. Bence güzel olur. Ee, çıkıştaki oyunları ben demin tabii size rastgele kafamdan söylemiştim oyunları. Yani rastgele demeyeyim, demeyeyim de kafamda hatırladığım oyunları söylemiştim. Çıkışta diyor ki e, bu işte Death Stranding'i, God of War'ı, Marvel Spider-Man'i, Spider-Man Miles Morales'i, Mortal Kombat on biri ve Returnal'ı bu şeyleri, isimleri ekleme planımız var diyor kütüphaneye. Yani görmüş olduğunuz gibi zaten çoğu Sony'nin, Mortal Kombat on bir hariç hepsi Sony'nin kendi, PlayStation'ın kendi stüdyolarından çıkan oyunlar. Mortal Kombat on birde artık hani uygun fiyata çıkan bir oyun. Game Pass'e falan da geliyor. Ama hani onu da söylemeleri güzel olmuş. Diyor ki biz üçüncü parti partnerlerimizle de, yani diğer firmalarla, işte Activision'dır, Ubisoft'tur, Bethesda'dır. Gerçi Bethesda ve Activision <laughs> artık Microsoft'un ama her neyse anladınız demek istediğimi. Yani diğer e, platformlardaki, daha doğrusu üçüncü parti şahıslar, o firmaların oyunları da bu sisteme gelecek deniyor. Yani sadece kendi oyunlarımızı değil, başka oyunları da. Mesela biliyorsunuz Game, Game Pass'e Sniper Elite beş gelecek galiba. Nisan'da mı çıkıyordu? Mart'ın sonunda mı ne çıkıyor? Tam emin değilim. Oyun çıktığı bir Game Pass'e geliyor. Bu tarz şeyler PlayStation Plus Extra veya Premium'dan da bekliyorum. Çok büyük olmayan oyunlar. Mesela Sniper Elite beş nedir? Aslında altmış dolarlık bir oyun ama hani bir Call of Duty değil sallıyorum ya da bir Battlefield değil sonuçta. Böyle biraz daha orta seviye oyunları ilk gün çıktığı gibi gelirse çok güzel olur. Bu arada PlayStation'ın kendi stüdyosunda atıyorum işte God of War Ragnarok örneğini vereceğim yine. En çok beklenen oyunu olduğu için sene sonunda çıkması bekleniyor. Veyahut da bir gün sallıyorum Last of Us üç vesaire çıkarsa ya da Uncharted'ın yeni bir oyunu çıkarsa ilk günden PlayStation Plus Extra'da veyahut da Premium'da bulunmayacak arkadaşlar. Sony başkanı, daha doğrusu PlayStation'ın başkanı Jim Ryan bunu kendisi söyledi. Hani böyle bir sistemi bizim yaptığımız oyun, bizim oyunları harcadığımız bütçeyle bu sistemin kazancını elde edemeyiz diyorlar. Bir şey diyemem, haklı olabilirler. Sonuçta e, PlayStation oyunları hani çoğumuzun kabul edebileceği şekilde Xbox'ınkilerden bir tık daha kaliteli oluyor sonuçta baktığımızda. Hani oyunların geneline baktığımızda tabii atıyorum bir Forza Horizon beş de çok kaliteli Xbox tarafında.
Ama hani genele baktığımızda bir PlayStation oyunlarının ağırlığı her zaman daha fazla oluyor. Oyunlar sürekli, oyun kütüphanesi sürekli yenilenecekmiş. Yani Game Pass gibi giden oyunlar olur, gelen oyunlar olur. Zaten dört yüz tane oyun var başlangıçta biliyorsunuz ekstrada. üç yüz kırk tane de eski oyunlar diyeceğim ben artık onlara. PlayStation bir ve PlayStation iki ve P S P'den gelen oyunlar. Bu arada e, şeyi söylemediler. Atıyorum PlayStation iki oyunu e, Xbox'taki bazı oyunlarda F P S boost var. Yani F P S oranını yükseltiyor. Sallıyorum otuz F P S çalışıyorsa oyun, Xbox Series X'inizde veyahut da Series S'inizde oyna, oynarsanız oyun altmış F P S çalışabiliyor. Yani Microsoft'un bu kendi aslında optimize ettiği bir sistem. E, PlayStation'da böyle bir şey var mı bilmiyoruz. Çünkü Play, P S P, hani PlayStation iki oyunlarına geçtim. P S P oyunları gerçekten eskimiş duruyordur yani diye düşünüyorum. E, büyük ekranda nasıl olacaklar çok merak ediyorum bu e, durumu. PlayStation bir oyunları da keza öyle. E, bulut sistemlerimizi de e, ilerleyen tarihlerde daha fazla market, daha fazla piyasalara sunmayı hedefliyoruz diyor Sony. Yani PlayStation Now bizim ülkemize geldiğinde biz de Premium PlayStation Plus Premium'u kullanabiliriz ve bu sayede PlayStation üç oyunlarını da stream ederek oynayabiliriz. PlayStation üç oyunları niye gelmiyor diye, diye soracak olanlar olabilir. PlayStation üçün konsol, yani konsolun kendisinin mimarisi, şimdi teknik olarak şeyini bilmiyorum ama çok farklıydı bilgisayar mimarilerinden, Xbox üç yüz altmıştan ve işte bir normal o zaman o dönem kullanılan bilgisayarlardan. O yüzden Sony bunu bir türlü <laughs> bu uyum sorununu, bu portlamayı bir türlü beceremedi arkadaşlar. Hani biliyorum bilgisayarda bir sürü emülatör programlarıyla PlayStation üç oyunları oynanabiliyor ama o, o bilgis-, yani o oyunları oynamak için de çok iyi bilgisayarlara sahip olmanız gerekiyor. Sallıyorum Metal Gear Solid dört'ü oynuyorsunuz ama kırk F P S, yani canavar gibi bilgisayarda kırk F P S anca çalıştırıyor diye biliyorum, hani videolarından vesaire görmüştüm. O yüzden PlayStation üç oyunları yakın bir tarihte indirilebilir olarak oynanabileceğini düşünmüyorum. Sony de bunu beceremedi zaten. Artık sadece cloud'dan, yani streaming'den, buluttan oynayabilirsiniz diyor sürekli. Şimdi bu Plus kimin için iyi? Şimdi dört yüz tane oyun var burada ama benim zaten hani PlayStation üç, ben üçten beridir PlayStation'ı oynuyorum sürekli. PlayStation benim ana oyun platformum. Ben de dokuz yüzden hatta binden fazla oyun vardır benim profilimde görebileceğiniz, hani oyun oynamışım, girmişimdir, çıkmışımdır, bitirmişimdir, fark etmez. dört yüz tane oyun, muhtemelen ben o oyunların, yani dört yüz katalogdaki oyunların iki yüzünü, üç yüzünü rahatlıkla oynamışımdır. Ha yine yüz tane oyun var, az değil tabii ki de, kabul ediyorum. Ama e, beni asıl heyecanlandıran konu tabii ki de PlayStation bir, iki ve P S P oyunlarını geri dönük uyumluluk mu artık ya da nasıl yapılır bilemiyorum. üç yüz kırk tane oyunu oynayabilmek. Onun dışında dediğim gibi benim gibi çok fazla PlayStation oyunu tüketmiş, zaten bu konsolda yıllarını harcayan insanlar için bu sistem şimdilik aa işte Returnal varmış, bunu almamıştım. Veyahut da Ne bileyim, sallıyorum işte GreedFall gelmiş, o bir R P G deneyeyim vesaire. Ee, başka ne var? Mesela Bayonetta Remastered gelir. Sallıyorum şu anda. Aklıma gelen oyunları söylüyorum. Ha bunu bir deneyeyim falan deyip hani böyle arada denemediğiniz oyunları denemek için ve gerçekten de belki beğenirsiniz, ileride satın alırsınız, o franchise'ın hastası olursunuz, markanın vesaire. Ee, güzel bir seçenek gibi duruyor. Ama onun haricinde PlayStation ilk kez alacak insanlar için, atıyorum hiç PlayStation dört, beş almadınız, oynamadınız olabilir. Çok doğal. Ya da hiç konsolunuz yoktu. Xbox ya da PlayStation seçeceksiniz. Şu anda hani e, hiç daha önce hiç konsol almam, almamış biri için ağırlıklı olarak Xbox'u önerirdim. Hani eğer PlayStation exclusive'lerini oynamak gibi niyeti yoksa ya da ilgisi yoksa onlara. Ama şu anda bu sistemle birlikte yani dört yüz oyun artı üç yüz kırk oyunda eski oyunlar dersek yedi yüz kırk tane oyunluk bir katalog sunuyor. Tabii ki üyelik parasını verdiğiniz sürece. Game Pass ile kapışır mı? Ya da işte ilk kez alacak biri için acayip cazip. Ben size öyle söyleyeyim. Çünkü dört yüz tane oyun, hani premium almadınız diyelim ya da deluxe işte bizim için ucuz olan versiyonu almadınız diyelim. Ekstrayı bile alsanız, yani aylık elli altmış lira verseniz e, ki bu kardeşlik yapılabilir mi? Plus'ta yapılabiliyor. E, bu üyeliklerde de muhtemelen yapılabilir kardeşlik. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ben. Yani dört yüz tane oyun bence çok çok iyi. İlk kez PlayStation ekosistemine girecek biri için, ki bu dört yüz oyunun zaten iki yüz tanesi ya da tamam abartı oldu yüz tanesi muhtemelen PlayStation stüdyolarının exclusive oyunlarıdır. Yani kendi konsola özel oyunlardır. İşte Bloodborne vardır, ne bileyim God of War vardır, osu vardır, busu vardır. Şu an <laughs> niyeyse aklıma gelmedi oyunlar. E, bence çok güzel bir fırsat ve kesinlikle şeyi e, düşündürtüyor insana. Ha, Xbox alacaktım ama Plus'ta da iyi oyunlar varmış PlayStation Plus sisteminde de, ekstrada artık. Ve atıyorum ayda elli lira vererek üç tane oyun bitiririm kafadan. İşte bir God of War bitiririm, bir Shadow of the Colossus bitiririm. İşte bir de Last of Us Remastered bitiririm mesela, sallıyorum. Mis gibi bence seçenek. İşte ileride Ghost of Tsushima gelir, Returnal gelir, Demon's Souls gelir. PlayStation Plus exclusive'lerini de unutmayalım burada. İşte ben şeyi bekliyorum mesela. Deathloop gelir. Game Pass'e de gelebilir o. <laughs> Her iki servisler olabilir mesela. Acayip komik bir şey olur. E, bu tarz sıfırdan girecek insanlar için bence e, artık PlayStation'da alınabilir gibi geliyor. Fakat fiyatı tabii görmemiz lazım. Yani Türkiye fiyatını görmemiz lazım arkadaşlar. Onun dışında e, Game Pass biliyorsunuz. Game Pass Ultimate eğer konsol için alırsanız, yani E A Access, e, pardon E A Play ve Xbox Game Pass'teki oyunlar artı bir de Xbox Live Gold'u da içeren paket biliyorsunuz kırk beş T L aylık. E, normal PlayStation Plus kırk T L zaten. Yani PlayStation Plus Extra muhtemelen Game Pass Ultimate'dan çok daha pahalı olacak. Yani altmış T L diyordum demin, hani hatırlarsınız. Demin altmış lira demiştim.
E altmış lira olacak. Öteki kırk beş T L daha uyguna geliyor. Hatta işte yeni oyunlar da var biliyorsunuz. İşte Sniper Elite beş, Tunic çıktı geçenlerde. Indie oyunlar ilk günden geliyor. Bir sürü oyun ilk günden Game Pass'e geliyor ve bir sürü indie oyun ilk günden Game Pass'e geliyor ve bu gerçekten çok çok iyi bir hizmet. Hem yeni oyun keşfetmek isteyenler için hem de o indie yapımcıları için muhteşem bir fırsat. O yüzden o konuda hani fiyat ve performans konusunda Türkiye'ye çıkmadan ya da Türkiye fiyatları açıklanmadan ve katalog, asıl katalog açıklanmadan ve bir iki ay geçip böyle bir bu katalog oturur. Hani yeni nasıl oyunlar geliyor, yeni ne kadar yeni oyun var, ne kadar eski oyun var, güncel şeyleri, güncel oyunları takip edebiliyor mu PlayStation Plus Extra sistemi ve Premium sistemi? Bunlara bakmamız lazım. Ondan sonra iyice bir karar veririz. Yani bu olay hani tamam Türkiye fiyatını öğrenmesek bile Eylül gibi falan belli olur hani Game Pass'te ne kadar kapışabileceği. Dediğim gibi yeni PlayStation alacaklar için bence muhteşem bir sistem. Eğer çekinceniz varsa artık herhalde gönlünüz rahatlamıştır diye düşünüyorum. Çünkü dört yüz tane oyun, bu oyunların yani zaten yüz tanesi dediğim gibi tekrar ediyorum PlayStation Stüdyolarının oyunlarıdır. Uh, neler neler vardır. Bence güzel bir sayı dört yüz. Bir de üç yüz kırk tane eski oyunlar da var. Hani ne bileyim işte Final Fantasy, eski Final Fantasy'leri oynamak isterseniz, P S P'deki oyunları oynamak isterseniz. Ben hiç P S P'im olmadı benim bu arada. P S P'de oyun oynamadım. Belki bir girip bakabilirim minik oyunlara vesaire. PlayStation ikide bir sürü oyun var biliyorsunuz. Bir sürü PlayStation iki klasiği vesaire var. Onun için de güzel bir fırsat eski oyunları isteyenler için. Oyun denemeleri çok çok iyi bir fırsat bence. Bazı insanlar oyun demosu oynamayı sevmiyor ama ben o, yani demoları denemeyi çok seviyorum. O türle hiç alakam bile olmasa bile, spor oyunları hariç, FIFA falan hariç, e, mutlaka bir girip demosunu oynuyorum. Mesela Riders Republic'i oynadım. Güzel oyunmuş. Ubisoft'un biliyorsunuz yeni çıkan Extreme Sport oyunları, spor oyunu. E, işte ne bileyim Far Cry altı denedik hafta sonu. Yine Ubisoft'u <laughs> diyeceğim ama e, yani sıkıcı geldi bana. Hani özlememişim Far Cry'ı. O yüzden dedim ki almaya gerek yok yani. Şimdilik düşünmüyorum. İşte bu hafta Call of Duty Vanguard'ın ücretsiz denemesi olacak. İki hafta boyunca multiplayer'ını oynayabileceksiniz. Hani bu tarz zaten denemeler sürekli yapılıyordu. Sony kendi oyunlarının denemelerini de yaparsa çok çok güzel olur. Tadından yenmez. İşte dediğim gibi bir Modern Warfare iki yeni çıkacak Call of Duty Modern Warfare ikinin denemesi muhteşem olur. Ya da God of War Ragnarok. Hani ilk bir saati ya da ne bileyim aksiyonlu böyle gameplay'ini, oyunun oynanışını ve e, akışını görebileceğimiz bir saatlik bir ya da iki saatlik bir kısmı oynayabilsek, onu deneyebilsek çok güzel olur. Daha çıkmamış oyunların mesela beta alfa sürümlerini muhtemelen buraya koyarlar. Multiplayer oyunlar için söylüyorum. Onlar da güzel olur. Yeni oyunlar denemek isteyenler için de bu Premium Pakette eski oyunlar haricinde bu yeni denemelerde güzel bir seçenek gibi. Fiyatlar çok önemli dediğim gibi, bakalım yıllık fiyatlar ne kadar olacak, aylık fiyatlar ne kadar olacak. Ee, PlayStation Plus'ın yıllık üyelikleri genelde indirime giriyor biliyorsunuz. Yazın giriyor, kışın giriyor. Hani böyle bir indirimle falan alabiliyorsunuz. Bunda bir indirim olur mu bilmiyorum ama Game Pass gibi kampanyalar olur diye düşünüyorum. Hani ilk ay işte on T L şey ilk, ilk ayınızda ilk kez kullanıyorsanız vesaire gibi kampanyalar olur muhtemelen. Yani PlayStation Plus üyelikleri toplayacak olursak yeni alacaklar için güzel. Eski alacaklar için, yani es- eski oyuncular için yeni oyun denemeleri açısından yine güzel. Fiyatları görmemiz lazım. Türkiye fiyatlarını, yani Amerikan fiyatlarını zaten biliyoruz. on sekiz dolar en pahalı fiyatı, on beş dolar ekstra sürüm ve Essential var on dolar. Essential zaten bildiğimiz Plus, onu konuşmaya de- gerek yok. Ve PlayStation Plus Deluxe var. Bizim ülkemiz için önemli olan şey. Bu Deluxe üyelik altmış T L olursa bence tadına yenmez. altmış yetmiş T L olursa hani umarım en güzel fiyatı koymaya çalışır Sony Türkiye. Buradan PlayStation Türkiye'ye de seslenelim. Evet, PlayStation Plus üyelikleri böyleydi. Sony'nin duyurduğu sistem böyleydi. İlerleyen dönemlerde muhtemelen daha fazla bilgi vesaire görürüz diyorum. Şimdilik benim söyleyebileceklerim bu kadar Plus sistemiyle ilgili. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hepinize keyifli oyunlar dilerim.